Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh, Müslümanın dört tane düşmanı var. Eğer bunlardan kurtulursa o zaman selametle ahirete, cennete ulaşır. Peki bu dört düşman nedir? Bunların silahı nelerdir? Ve Müslüman bu dört düşmandan nasıl kendini, imanını korur? Birincisi, bu dört düşmandan birisi dünyadır. Dünyanın silahı nedir? İnsanların arasına karışmak, onlarla beraber olmak, onlarla gıybet, dedikodu vesaire meclislerinde hemhal olmak. Peki bunun çaresi nedir? Çaresi uzlettir. Yani insanların içine giriyoruz ama tebliğ için, hayır konuşmak için, onların selametine dair birkaç kelam etmek için ya da günah olmayan muhabbet için insanların arasında oluruz. Ama meclisler ahlakımıza, imanımıza zarar veriyorsa o zaman bu düşmandır. O meclis, o dünya. Peki ne yapmak lazım? Uzlete çekilmeli, kenara çekilmeli. İkinci düşman şeytandır. Şeytanın çok silahı var ama en etkili silahlarından birisi çok yemektir. Yiyince artık insan nasıl zor nefes alıyor, konuşurken zorlanıyor. Aynı şekilde çok yemek yemek ibadete de zarar veriyor kardeşlerim. Ruhunuz, beden güçlenince ruhta bir zayıflama hali oluyor. Tahterevalli'nin iki ucu gibi, öyle düşünün. Peki şeytan silahı çok yemek yemek. Nasıl koruruz kendimizi? Doymadan sofradan kalkarak. Yani oturuyorsunuz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi, o nasıl sofradan doymadan kalkıyordu? Biz de aleyhissalatü vesselamın yaptığını yapıyoruz. Üçüncüsü ise, üçüncü düşman nefistir. Nefsin silahı uykudur. Uyudukça nefis uyumak ister. Yatak batak olur onun için. Bir girdi mi bir daha çıkamaz. Onun için ulema çok yatağa girmez. Kenarda köşede öyle uyur ki ilme, ibadete daha fazla vakit ayırsınlar. Nefis düşman, silahı, en büyük silah uyku. Peki ona karşı nasıl mukavemette bulunuruz? Nasıl onu hapsederiz? Zindanı nedir onun? Seherdir. Uykusuz kalmak, gecenin azında uyuyup önemli bir bölümünde ibadetle, zikirle, eğer bedenimize ağır gelmiyorsa, tabi beden kaldırabiliyorsa uykusuz kalmak. Dördüncüsü ise Hevadır, hevestir. Bunun silahı neyle güçlenir? Neyle imanımıza, irfanımıza saldırır? Heva kardeşlerim çok konuşmakla, çok konuşur. Hevasına mahkum olan biri. Orada nutuk atar, buraya gelir, dünyayı kurar, dağıtır, onu tenkit eder. Ama bütün bunları yaparken kendini unutur. Peki bunun silahı, buna karşı mukavemet nasıl olur? Ya da o hevayı nasıl kontrol ederiz, bir zindana alırız? Susmakla. Kimileri konuşur, konuştukça yıkar insanları, kimileri de susar. Sustukça onlar destan yazarlar. 4 düşman demişti Ahmed bin Hanbel ve bunlardan imanımızı, irfanımızı nasıl koruruz? Allah Teala imanını amelle güçlendiren kullardan bizleri eylesin inşallah.